Ahmet. Bu çok doğal. Biz zaten önceki videolarımızda bunu belirtmiştik. Bir DNA testi isteyecek demiştik. O yüzden Ahmet'in bunu istemesi çok doğal. Yorumlar var, hemen yorumlara yer verelim. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Güler arabacı arkadaşımız hakikaten çok doğru. Ayşegül Süzgeç, Sevgi teyze Ömer'e bırakın, oğlumla gelinin hiçbir şey yemesin, olmaz olsun öyle oğlan, Ömer hak ediyor mirası diye tepki göstermiş. Yusuf Yener arkadaşımız Sevgi teyze olmasın, ölmesin, gönül gitsin diziden demiş. Süsen Kılıç, Doruk ile Berk kavga ettiğinde kime ne olur? Biz de hayırlısı olsun, haklı olan kazansın dedik. Yabancı bir arkadaşımız, önceki bölümler daha çok merak ediliyordu. Şimdikilere bakılırsa bence çok uzatmayın ya da soğutmayın bizi diziden. Ömer Doruk Oğulcan demiş. Ayda Kuliyeva arkadaşımız Sevgi teyze ölmesin. Seyide Mustafa'ya arkadaşımız gönül çıksın Sevgi teyze kalsın demiş. Atakan Alkan arkadaşımız Melis gelsin Ömer'le demiş. Biz de biraz imkansız ama belli olmaz, olur mu olur demişiz. Serkan arkadaşımız çok güzelmiş, inşallah doğru çıkar söyledikleriniz demiş. Gülizar Beşer arkadaşımız ölen Sevgi teyze olabilir, onun hastalığı vardı ve Gönül Afra'ya, Afra mı ne o kız ölebilir. Orhan'la zaten boşanacaklar. Umarım Emel gider, bir şey yaptığı yok zaten demiş. Bence Doruk ile Sarp'ın kardeşi Yasemin Doruk'tan hoşlanmış olabilir ve Asiye ile arasını bozabilir. Sevgi teyzenin de bildiğiniz üzere hastalığı vardı, o da ayrılabilir. Tolga kesinlikle Aybike ile sevgili olsun, umarım olur. Berk de eski haline geri döner umarım ve biraz da Nebahat ile Ayla'nın düşmanlığı var tabi. Bence Neboş ile Ahmet sevgili olabilirler, baya yakınlar. Umarım Melisa geri döner çünkü bu sağlık olayı fazla uzadı. Bu kadar uzun zaman tedavi olması çok tuhaf bence. Akıl hastanesine intihar etti Melisa. Neyse çok boş yaptım. Bakir Kertenkele 31 istemek gidiyorum. Bay bay demiş. Reyhan Öztürk arkadaşımız teşekkür ederiz. Güzel yorumlar ve Sarp çıksın kız kardeşiyle, özellikle Sarp'ı hiç sevmedik, çıksın diziden demiş. Sabina Omarova arkadaşımız gönül çıksın, onu hiç sevmedim. Akif çıkmasın, dizinin tadı kalmaz demiş. Gülücük atmış. İskaya arkadaşımız Sevgi teyze çıkmasın, dizinin tadı kalmayacak, zaten o kadar iyi dizi değil demiş. Şüker arkadaşımız gönül neden çıkıyor, Orhan'la Şengül tekrar beraber olsunlar, bebek bir araya getiriyor demiş. Abdülkadir arkadaşımız Tolga iyi biri olur inşallah, bize de dizi dizi demiş. Yine Abdülkadir arkadaşımız asla kardeşlerin finali olmasın. Melisa gelsin, kardeşim Cemile gelsin, Cemile Kadir gelsin, harika gelsin, Tolga Cemile sevsin gelsin demiş.
Mehmet Dev Eliyev arkadaşımız Ömer'in zenginleşmesini gözlüyorum demiş. Ali arkadaşımız Aybike Berk'e yakışıyordu, Tolga Nebe diye tepki göstermiş. Gönül iyi kadın, Şengül'den hiç hoşlanmıyorum. Şengül diziden çıksın demiş Ali arkadaşımız. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Fragmanda DNA testi izlediğini görüyoruz. Biz zaten önceki videolarımızda Ahmet'in DNA testi isteyeceğini belirtmiştik. Bakalım neler olacak. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Yeni videomuzda detaylı bir şekilde konuşalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.